Merhaba arkadaşlar, uzun süredir bana gelen random hesap alınır mı ve neden artık random hesap almıyorsun sorusuna cevap vermek istiyorum. Biliyorum çoğunuz beni random hesaplarda tanıdı. Bir anda sessiz sedasız farklı içeriklere yönelmem aniden gelen bir karar ile sizlere şaşırdınız ve doğal olarak bunun cevabını arıyorsunuz. Ben sizlere en sade şekilde bunun cevabını vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar random hesap almayı neden bıraktım? Bildiğiniz üzere kanalımda yüzden fazla içerik genelde random hesap, ancak arkadaşlar sonradan öğrendiğim sizlere öğrenince eminim ki bana hak vereceksiniz. Aldığımız o random hesaplar başkanın hesabı olmasından yana hepsinin çalıntı hesap olması, nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Evet doğru, hepsi çalıntı hesap. Milletin hesaplarını çalıp size random hesap olarak veriyorlar ve bu hesapların sizde kalma süresi bir iki gün sonrası geri alınıyor. Tabii hesabın sahibi fark edince direkt şifresi değişiyor. Bu sadece bir tanesi, çok şey var ancak ben sadece anlayabileceğiniz dilden anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim random hesap alınır mı arkadaşlar? Aslında cevap o kadar basit ki gene de sizlere şöyle anlatayım. Unutmayın ki çalıntı olduğunu sizlere söyledim. Ve arkadaşlar hepimiz biliyoruz ki on yirmi T L'ye dolu bir hesap almak biraz bize mantıklı gelmiyor. Tabi random hesap zaten bu şansına ne gelir? Ancak hesap geri alındığında olan sadece sizin paranıza oluyor. Onun yerine kendi bir hesap açıp kendi hesabını dizmeniz sizler için en güzeli. Anlıyorum o random hesaplardaki skinleri almak kolay değil ancak kendi hesabını dizmekten daha güzel bir şey yoktur. Belki daha çok paranız gidecek ancak hesabın asla sizden geri alınacağını biliyor olacaksınız. Yüzden fazla çektiğim random hesap içeriklerinde şunu anladım. Her ne kadar bu hesapları birilerine hediye etmiş olsam da bir iki gün sonra şifre değişmesi bir hediye değildir. Aksine bir anlık mutluluk sonrası hüzün, kendinizi üzmeyin. Sizi mutlu edecek şeyleri yapın ve benim düşüncem random hesap tavsiye etmiyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Her ne kadar sık sık kanalıma abone olun demiyor olsam da bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Coming at you like oh. Oh. Coming at you like oh.